Üzgünüm olanlar için.
Konuşmasak daha iyi. Keskin bir acı hissedebilirsin. Akciğerinden bir parça alacağım şu an.
Otel odamda ne arıyordunuz?
Kullandığım ilaçları, daha doğrusu maddeleri. Amfetamin kullandığını düşünüyorduk ama kırık ampullerden berilyuma maruz kalma olasılığın yüksek, birkaç saat içinde belli olur sonuçlar.
Yani ne ilaç kullandığımı merak ediyorsanız şuradaki sırt çantamın ön gözünde.
Onları hastaneye mi getirdin? Ya niye söylemiyorsun o zaman? Gidip deli gibi aramazdık otel odanı.
Sormadınız ki. Hem ben zaten size madde kullandığımı söylemiştim. Bana otel odamı aramak zorunda kaldığın için falan değil, suratına öksürdüğüm için kızgınsın.
O bir kazaydı.
Bana iyi davranmak zorunda değilsin. Kız, bağır, öfkelen. Ben sana H I V bulaştırmış olabilirim. Ben tek bir aptal iğne yüzünden kaptım bu hastalığı. Bir partide. Kafam da gayet güzeldi. Keyfim yerindeydi. Bütün gün birlikte çalıştığımız kızlardan biri uzattı iğneyi. Ben de belki kızı düşürürüm diye hayır demedim. Kendi kendime bulaştırdım hastalığı. Hepsi benim suçum.
Yüzüme öksürmen senin hatan değildi. Hemşireyi yollayacağım şimdi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.